Hepinize merhaba arkadaşlar. Elifsu'nun Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet Elifsu, neredeyiz şu an? Anlat bakalım burayı bize.
Ee,
Neresi burası? Biliyor musun?
Neresi burası babacığım?
ay, hatırlayamam.
Hatırlamıyormuş. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an hatırlanamayan yerdeyiz.
Şahin Deresi Kanyonu'ndayız.
<laughs> Arkadaşlar Altınoluk'ta Şahin Deresi Kanyonu'ndayız şu an.
Altınoluk.
Elifsu şu an ne yapıyor?
Yemek yiyelim.
Aa, yapıyoruz.
Simit yemeye geldi Elifsu buraya.
<laughs> Babamız birazdan bize mangal yapacak.
<laughs>
Babalar günü şerefine.
Evet. Arkadaşlar Babalar Günü'nde Altınoluk'ta Şahin Deresi Kanyonu'ndayız. Elifsu, hediyen ne bana?
Ha. Evet.
Mangal keyfi.
Mangal keyfi mi?
<laughs> Babana ne hediye alacaksın kuzum? Stres çarkı alacakmış sana. <laughs>
<laughs>
Aa, yani neden babam stresli mi görüyorsun son günlerde?
Arkadaşlar dün Elifsu bana hediyesini verdi. Stres çarkı hediye etti bana. Değil mi babacığım?
Sana stres oyuncakları hediye edeceğiz.
Evet.
Stres çarkı, stres topu, stres bileziği. <laughs> Bir seri yapıp hediye edeceğiz. Sen nasılsın baboş? Babalar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ben de seni çekeyim mi?
Bütün herkesin Babalar Günü kutlu olsun.
Ben de seni çekeyim mi?
Hayır, ben gizli kahraman olarak kalmak istiyorum.
Çıkmak ister misin?
<laughs> Arkadaşlar, Elifsu'nun gizli kahramanı benim burada. Elifsu,
Ya.
Elif Su karnen nasıl?
hadi anlat bakalım bize.
Söyle bakalım.
Ha, arkadaşlara söyle bakalım.
Hepsi çok iyi.
Hepsi çok iyi. Elifsu çok başarılı oldu bu sene. Devamını bekliyoruz.
İnşallah bakalım, hadi bakalım.
Devamını bekliyoruz.
Elifsu, Elifsu bugün babalar, <clears throat> babalar gününde beni Altınoluk Şahin Deresi Kanyonu'na getirdi.
Evet.
Hı hı.
Güzel bir gün geçireceğiz bakalım.
Mesela öbür gün de seni havuza götürecek. <laughs>
<laughs>
Bunları senin için yapıyor hepsi çünkü. Amaç babamız eğlensin değil mi kızım?
Elifsu bak, şey de çekelim mi?
Ay.
Çayımızı da çekelim mi?
Of vallahi çayımızı içtik, çok güzel burası.
Saatlerimiz
Ha.
Kafeterya gibi vallahi püfür püfür. Hep burada yaşamak istiyoruz biz.
kafeterya bura.
<laughs> Burada ağaç altında arkadaşlar, ormanda.
Şu kanyonun kenarına bir ev, ev yapacağız.
Ormandayız burada, ormanda.
Bir baraka kalacağız orada yazın. Ferah ferah.
<laughs>
Bir ayağımız suda olacak. <laughs>
Gerçekten de öyle arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çayımız burada kaynıyor.
Aynen.
<laughs>
Tabii çay keyfinin biraz sonuna kaldı videomuz ama.
Hakikaten ya. Çayımı yine de burada göstereyim yani arkadaşlara. Çay, çayım burada. Arkadaşlar.
Bir dört, bir beş, iki,
Birazdan mangal keyfine geçeceğiz.
Arkadaşlar sadece çaydanlıkla gelmedik.
Arkada bayağı bir var.
<laughs> Malzemeler burada. <laughs> Çaydanlıkla gelmedik. Değil mi Yusuf? Bir tek yanımızda çaydanlık yok.
gelemeyiz, olmaz.
Evet, her şeyimizi aldık. Sabunumuz bile var.
Evet, bugün baboşlar günü.
Babacıklar günü.
Değil mi kızım?
Aha.
Yerimiz çok güzel böyle ağacın altı.
Evet.
Hop, ferah ferah.
Evet, şu an gerçekten. Vallahi Amazon ormanlarında gibiyiz arkadaşlar.
Aynen.
Bakın gördüğünüz gibi her taraf böyle yemyeşil.
Sarmaşıkların altındayız vallahi çok güzel.
Şöyle aşağıyı da size çekeyim. Arkadaşlar burası Altınoluk Şahin Deresi Kanyonu piknik alanı. Bakın herkes, bütün insanlar burada şu an. Herkes piknik yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İşte öpebilirim.
Kim anne?
Deniz kenarı gibi ha vallahi her taraf.
Anne.
Efendim çiçek.
Hadi ayağımızı suya sokalım.
Şunları toparlayalım anneciğim.
Ayağımızı suya mı sokalım?
Evet.
Malzemelerimizi toplayalım. Suya sokmaya gideriz.
Bak.
Korhan buraya güneş geliyor mu acaba?
Gelmez ama şeyleri alacağız buraya.
Aynen ondan dedim.
<clears throat> Mangallık malzemeleri buraya alacağız.
Bu tarafa alırız. Toplayalım da.
Evet.
Bu sefer gidebildiğim kadar uzağa gideceğim anne.
Nereye gideceksin babacığım? Gidebildiğin kadar.
Derede.
Suyun içinde yürüyebildiğim kadar yürüyeceğim diyor.
<laughs> Suyun içinde yürüyebildiğin kadar yürüyecek misin?
Evet.
<laughs>
Şortum ıslan, şortumun dibine gelene de.
Şortumun dibine kadar ha. Gireceğim diyorsun suya.
Aha.
Yedek şortumuzu aldık bol bol, sıkıntı yok.
<clears throat> O zaman arkadaşlara söyleyelim. Arkadaşlar bugün e, Kanyonda Yürüyorum serisinin kaçıncısını çekeceğiz?
İki.
İki.
İkincisi.
<laughs> Arkadaşlar bomba seriler devam ediyor. Şey neydi o e, Elifsu? Bu hani
Deniz kastanesi.
deniz kestaneleri, deniz kestanelerine arkadaşlar deniz kestanesi serisine ara verdik.
<laughs> Deniz kestanelerine devam edemedik şu an. Ara verdik biraz.
Kanyonda Yürüyorum serisi. Yani bomba bir seri olacak gerçekten. Elifsu kaç like gelir? Sence bu kanyonda kanyonda yürüyorum serisine kaç like gelir babacığım?
Yüz like. Elli like.
Arkadaşlar like atsınlar değil mi bu kanyonda yürüyorum serisine?
Daha çok gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar çektiğimiz serilerin içerisinde en çok izlediğiniz herhalde Deniz Kestanesi serisiydi. <laughs>
Evet, anne çalışkan anne bir taraftan buraları topluyor.
Evet, annemiz burada, annemiz burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Annemiz, annecik ne yapıyorsun?
Aa, gözüme sinek girdi.
Annecik masayı topluyor.
Annecik masayı topluyor vallahi arkadaşlar. Masamız burada var.
Anne gözümün şurasına sinek girdi.
Allah, Elifsu'nun sineklerle olan mücadelesi devam ediyor arkadaşlar. Elifsu, doğada hayvanlarla iç içesin.
Ha.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Pek hoşlanmıyor.
Hiç güzel değil.
<laughs> Arkadaşlar bir yandan mangallar yanıyor görüyorsunuz.
Ne yapsın? Çok güzel bence burası.
Duman altı, her yer duman altı.
Her yer böcek kaynıyor.
Ee, o kadar olacak yani.
Elifsu arkadan bir ışık geldi sanki bak dumanlardan.
Evet evet orada mangal yakıyorlar çünkü.
<laughs> Mangal yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Mangal yapmaya devam ediyor.
Mangal kokacağız mis gibi.
Mis gibi kokacak hepsi.
Arkadaşlar hayaller Paris gördüğünüz gibi ama burası Altınoluk. <laughs>
Ay.
Hay
Mangal. Hayaller Paris, gerçekler mangal. <laughs>
<laughs> Kızımla şimdi mangal keyfi yapacağız değil mi babacığım?
Hı hı.
<clears throat> Çayımız kaynamaya devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada duruyor.
Hı hı.
Evet, mangalımız da burada şu an. Şöyle sizler için etrafta çekelim. Evet. Yani gelmek isteyen arkadaşlara yaz için özellikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Yani Altınoluk'ta e, en güzel piknik alanlarından bir tanesi Altınoluk Şahin Deresi Kanyonu, öyle değil mi Hacım?
Evet.
Yani buraya gelmek isteyen arkadaşlarımız e, tatilde burada değerlendirebilirler. Bakın aşağıda böyle mükemmel bir manzarası var. İnsanlar mangal yapıyor. Sular. Bakın böyle bir su geçiyor.
Şahin Deresi Kanyonu Irmağı dediğimiz ırmak burada. Elifsu da burada sosyalleşiyor şu an.
Telefon.
<laughs> Elif Su.
Yine doğada bile telefona bakmaya çalışan çocuk.
Evet. Doğada telefona bakmaya çalışıyor.
Hı hı.
Doğada iki şey vardır. Ağaç ve dere.
Ağaç ve telefon. <laughs> Arkadaşlar ağaç burada. Gördüğünüz gibi bakın ağaçlar burada. Annemiz de hummalı bir hazırlık içerisinde burada bardakları şey yapıyor. Toparlamaya çalışıyor. Arkadaşlar bu da benim çayım, görüyorsunuz. Sizler için bu yudumu da sizler için alıyorum bu çayı. Evet.
Uf yardım.
Tüm takipçilerimiz için içiyorum şu an bu çayı Elifsu.
İyi.
Elifsu arkadaşlar ne yapsınlar ya? Altınoluk'a gelsinler mi ya?
Gelsinler.
Ne yapsınlar tatilde burada? Neler yapabilirler?
Mangal yapsınlar.
Biraz anlatsana bize. Bir Altınoluk'la ilgili
Mangal yapsınlar.
Denize girsinler.
Altınoluk'la ilgili bize bilgi versene biraz. Mangal yapsınlar, denize gitsinler. Başka neler yapsınlar babacığım?
Hmm. Piknik yapsınlar.
İşte bu. Piknik yapsınlar. En büyük etkinliklerden bir tanesi. Evet. Piknikçiler burada. <laughs>
Piknikçi tayfa.
Piknikçi tayfa burada. Evet. Grubumuz üç kişilik piknikçi tayfamız ama bizim. <laughs> Elifsu.
Hmm.
Arkadaşlar Elifsu kahvaltısını yaptı. Birazdan ee, mangal yapacağız. Hummalı bir çalışma bizi bekliyor. Başka neler yapabilir Elifsu? Suya girebilirler, girebilirler mi buradaki geldikleri zaman?
Girebilirler.
Şahin Deresi Kanyonu'nda.
Ya.
Başka nereleri var? Waffle yiyebilirler değil mi? Sahilde waffle. Waffle keyfi yapabilirler.
Sahilde waffle keyfi.
Waffle keyfi yapabilirler. Buraya Altınoluk'a geldikleri zaman sahilde waffle keyfi. Başka ne yapabilirler kızım? Arkadaşlar denize gidebilirsiniz bak denize. En çok Altınoluk'un denize.
Evet.
Burası çok süper bir deniz var burada. Denize gidebilirsiniz. Mangal yapabilirsiniz. Piknik yapabilirsiniz. Kanyon kanyon gezebilirsiniz arkadaşlar. Kanyon kanyon gezebilirsiniz. <laughs>
Altınoluk köyüne çıkabilirler.
Ha doğru, Altınoluk Köyü var bir de.
Burası da.
Altınoluk Köyü var. Arkadaşlar sizin için bir gün Altınoluk Köyü'ne çıktığımızda da
Alkol suyu mu var?
Evet. Oraya da bir gün orayı da çekeriz.
çekim yapalım değil mi? Hayatım orada da orada da bir şey yapalım, çekim yapalım.
Aynen.
Orada da bir çayımızı kaynatalım. <laughs> Orada arkadaşlar koruk su içiliyor. Altınoluk Köyü'nde herkes güzelce bir koruk suyu. Oradaki e, koruk suyumuz çok meşhur. Oraya biz genelde gittiğimizde Elifsu çok seviyor koruk suyunu.
Hı hı.
Koruk suyunu mu seviyorsun Elifsu yoksa? Başka ne içersin orada?
Bilmem. Koruk suyunu da bilmiyorum.
<laughs> Unuttun mu?
Koruk suyunu sevmezsin sen ya.
O ne ki?
Annenle beraber bir şey yapıyorduk bazen. Karadut suyu. O güzel.
Ha.
Ama çok oldu değil mi? İki sene olmuştur herhalde bizde. Arkadaşlar pandemi dolayısıyla biz pek fazla şey yapamadık. E, Altınoluk köyüne de çıkamadık. Sadece işte yeni yeni buraya geldik. Burada da. Arkadaşlar bakın piknik alanını da size çekeyim. Yani gerçekten çok güzel bir piknik alanı var burada. Böyle insanlar bakın burada piknik yapabiliyorlar. Bugün pazar, o yüzden çok kalabalık. Yani bayağı insan geldi. Biz de birazdan mangal yapma çalışmalarına başlayacağız. Bakın sizin için şöyle aşağıda görüntüleyeyim. Bakın piknik yapan insanlar burada. Herkes.
Baba yap.
Evet. Hadi Elif'ciğim. Takipçilerimize ne söylüyoruz? Arkadaşlar biz mangal yapmaya geçeceğiz birazdan.
Takipte kalın. Bizi takipte kalın.
Arkadaşlar.
Takipte kalın.
Evet.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı da
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Altınoluk'tan size güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz YouTube emek ister, like ister, abone ister.
Zaman ister.
Aynen, zaman ister. Arkadaşlar bol bol kanalımıza like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, şimdi mangal zamanı. Bize afiyet olsun. El sallayalım Elif'ciğim arkadaşlara. Arkadaşlara el sallayalım. Bay bay. Evet arkadaşlar hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay.
Altınoluk'tan size selamlar.
Bay bay.
Like atın, abone olun.